Evet sayın seyirciler, Ekinözü Belediyesi'ndeyiz şu an. Ekinözü Belediye'miz e, Bayırbucak Türkmenlerine e, yardım tırı e, gönderiyor. E, Büyükşehir Belediye'miz daha önceden göndermişti. on iki Şubat göndermişti. Diğer ilçeler, ilçe belediyelerimiz göndermişti. E, Sayın Başkanım, ne söylemek istersiniz?
Tabii bugün Ekinözü'nde Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanım Başkanlığı ile İnsani Yardım Vakfı'nın Suriye'deki Bayırbucak Türkmenlerine yardım kampanyası devam ediyor. Türkiye'nin birçok yerlerinden Allah razı olsun insanımız duyarlı bir şekilde yardım ediyor. Biz de inşallah Ekinözü'nde şu anda yardımlarımız devam ediyor. Ekinözü'nden ilk tırı göndereceğiz. Ne diyelim, oradaki insanlarımıza Cenab-ı Allah sağlık sıhhat versin inşallah. Suriye'deki bu zulmün bir an önce bitmesini istiyoruz. Tabii bu yardımlarda öncülük eden, emeğe geçen ben herkese teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum.
Çok teşekkürler Sayın Başkanım. Sayın e, Müftümüz de burada. E, adı güzel müftümüz e, Sayın Muhammed Bey. E, ne söylemek istersiniz?
Ülkemizde, coğrafyamızda ve bütün İslam beldelerinde dünyamızın yaşadığı en büyük sıkıntıları, en büyük sosyal çalkantıları yaşıyoruz.
Evet.
Gerek yanı başımızda Suriye'de, gerek kıtalar ötesi yerlerde Müslüman kardeşlerimize yardım söz konusu olduğunda ilçe müftülüğümüz, belediyelerimiz, bütün kurum kuruluşlarımız gördüğünüz gibi bir beraber bir şekilde kenetlendiğini görüyoruz.
Evet. Kenetleniyor.
İnşallah biz e, bu yaşanan olayların geçici olduğunu, kalıcı olanın birlik, beraberlik, kardeşlik olduğunu düşünenlerdeniz. Rabbimize de niyazımız inşallah bu şekildedir.
Çok teşekkürler Sayın Müftüm.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlahi ya Rabbi, ülkemizde, yaşadığımız coğrafyada, İslam dünyasında zor günlerden geçiyoruz. Dini ve şer'i ifadesiyle bağı, halk deyimiyle eli kanlı eşkıya, uluslararası unvanıyla teröristler ülkemizin huzurunu bozmaya çalışıyor. Askerlerimizi, güvenlik güçlerimizi haince şehit ederek insanları evlerinden, yuvalarından ediyorlar.
Anne babalar evlatsız, evlatlar anne babasız kalıyor. İnsanlar yuvalarından mahrum oluyor. Yanı başımızda Suriye'de kardeş kanı akıyor. İnsanlar ülkelerini terke mecbur bırakılarak mülteci ve muhacir konumuna düşürülüyor. Ya Rabbi, senden bu acıların dinmesini, terörün kahru perişan olmasını, mazlum ve mağdurların acılarının nihayetine ermesini diliyoruz. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ülkemizde başta şehit aileleri ve yakınları olmak üzere zorluk yaşayan insanlarımız var. Şehitlerimize rahmet, yakınlarına, ailelerine, anne babalarına, eş ve çocuklarıyla aziz milletimize başsağlığı diliyoruz. Sabrı cemil niyaz ediyoruz. Kabul eyle Allah'ım.
Amin.
Ülkemizde yuvalarını terke mecbur bırakılan insanlar ile Suriye'den Bayırbucak Türkmenleri başta olmak üzere bütün kardeşlerimizin acılarına ortak olmak, sıkıntılarını paylaşmak üzere İnsani Yardım Derneğimizle Büyükşehir Belediye'miz ve Ekinözü İlçe Belediye'miz, İlçe Müftülüğümüz birlikte yapmış olduğumuz şimdi yaraları sarmaz zamanı mottasıyla bir yardım kampanyası başlatılmıştır. Bu hizmetimizi hakkımızda müteyemmen ve mübarek eyle ya Rabbi.
Amin.
Hayırların fethine medar eyle ya Rabbi.
Amin.
Aziz milletimizi bu kampanyaya büyük bir te- teveccüh göstererek yüksek seviyede destek verdi. Bütün kardeşlerimize teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Ya Rabbi onların hayırlı, hayırlarını makbul eyle.
Amin.
Bu yardımlarımızı acıları durdurmaya, yaraları sarmaya vesile eyle Allah'ım.
Amin.
Birlik ve beraberlik ve kardeşliğimizi daim eyle ya Rabbi.
Amin.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Rabbi her zaman olduğu gibi aziz milletimizi hayra anahtar, şerre kilit eyle. Lillahil Fatiha. Allah kabul eylesin. Bu vesileyle kardeşlerimize yardımımızı göndermiş oluyoruz.
Sayın Müftüm çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Dillerinize sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sağ olun. Çek, kayda gir. Kayıtta. El salla.